Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sevgili 9. sınıflar, sizler için hazırlamış olduğum 2025-2026 eğitim öğretim yılının ilk yazılı sınav sorularıyla karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Umarım sınavınız iyi geçer ve hepiniz 100-100 alırsınız arkadaşlar. Evet, lafı çok uzatmadan ilk sorumuzla başlayalım. Diyor ki, aşağıda verilen açıklamaları doldurunuz. Şimdi atmosfer, yani şu şekilde olacak. Atmosfer ne küre sevgili arkadaşlar? Hava küre. Tamam. Hidrosfer ne küre? Su küre. Biyosfer ne küre? Canlıların yaşadığı küre ya da canlı küre. Litosfer ne küre? Taş küre. Kriyosfer ne küre? Buz küre. Şimdi bunu size şu şekilde de sorabilirler sevgili arkadaşlar. İşte buradaki içerisinde mesela derler ki doğal sistemlerin 5 tanesini yazınız. Mesela nedir onlar? Atmosfer, hidrosfer, biyosfer, litosfer, kriyosfer şeklinde. Yani bu sorunun çıkma ihtimali %100 sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim ikinci sorumuza. 2. Fiziki coğrafya ve beşeri coğrafyanın alt dallarından ikişer tane yazınız. Şimdi şöyle yapalım. Şurayı fiziki coğrafya değil. Şu kısmı da bölelim arkadaşlar. Neye? Beşeri coğrafya. Şimdi fiziki coğrafyanın alt dalları nedir? Hemen iklim biliminden başlayalım. Klimatoloji. Tamam, şöyle. Klimatoloji. Nedir iklim bilimi? Daha sonra jeomorfoloji. Diyelim ki bunlar aklınıza gelmedi. Şunları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Biyocoğrafya. Tamam mı? Fiziki coğrafyanın nedir? Bunlar alt dalları içerisine girer. Daha sonra sular coğrafyası dediğimiz nedir? Hidrografya. Daha sonra kartografya. Harita bilimi. Tamam, bunları yazdığınızda zaten puan alacaksınız. Gelelim beşeri coğrafya. Beşeri coğrafyadan iki tane yazın denilmiş. Ama yazalım. Biz çok çok yazalım. Nüfus coğrafyası yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela yerleşme coğrafyası yazabilirsiniz. Siyasi coğrafya yazabilirsiniz. Yani insanla ilgili buraya her şeyi koyabilirsiniz aslında. Mesela tarihi coğrafya, kültürel coğrafya. Yani bunları yazabilirsiniz. Ek olarak da mesela hani enerji coğrafyası ifadelerinde mesela ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tamam. Zaten bu da %100 gelecek olan sorular içerisinde yer alacaktır. Unutmayın sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim. Üçüncü sorumuzdan. Üçte ne var? Coğrafya bilgisine ve coğrafi bakış açısına sahip kişilerin özelliklerinden 3 tanesini yazınız. Şimdi arkadaşlar coğrafya bilgisi olan birisi yaşam için daha uygun şartların oluşmasını sağlar. Şöyle bakın yazayım. Yaşam için uygun şartların oluşmasına katkı sağlar. Uygun şartların Oluşmasına ne yapar? Katkı sağlar. Tamam, birincisi bu. Bir. İkincisine bakalım. Felaketlere karşı felaketlere karşı felaket bilinçli hareket eder. Değil mi? Bilinçli hareket eder. Tamam. Sonra ne diyebiliriz? Haritaları kullanabilir. Bakın, haritaları ne yapabilir? Coğrafi bakış açısına ve coğrafya bilgisine sahip bir kişi haritaları kullanabilir. Bunu yazabilirsiniz. Yani bu şekilde yazabilirsiniz. Riskleri analiz edebilir arkadaşlar. Riskleri analiz edebilir. Tamam, başka ne yazabilirsiniz? Çevre için oluşturduğu testleri görebilir. İşte sorunlara karşı çözüm üretir. Ben şunu yazalım. Sorunlara karşı çözüm üretir diyelim. Tamam. Ya bunlardan 3 tanesini yazmanız size yeterli gelecektir sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi dördüncü sorumuza o zaman. Dörtte ne diyor? Bilim insanları. Aşağıda yer alan coğrafya biliminin gelişimine katkıda bulunan bilim insanlarının eserlerini karşısına yazınız. Evet, Piri Reis bizim ünlü kartografımız arkadaşlar, haritacımız. Piri Reis'in eserinin adı nedir? Kitabı Bahriye'dir sevgili arkadaşlar. Kitabı Bahriye. Katip Çelebi'nin eseri nedir? Cihan Numa. Cihan Numa. Evliya Çelebi'nin eseri nedir? Seyahatname. Tamam. Bunları yazdığınızda zaten puanınızı almış oluyorsunuz. Evet, gelelim harita sorularından, yani 5. soru. Diyor ki ne diyor burada sevgili arkadaşlar? Aşağıdaki haritada boş bırakılan alanlara haritanın elemanlarını yazınız. Şimdi bakın burada diyor ki Güney Amerika ülkeleri nüfus haritası verilmiş. Şimdi Güney Amerika ülkeleri nüfus haritası yazdığına göre burası nedir sevgili arkadaşlar? Başlık. Tamam. Şimdi gelelim soldan devam edelim. Bakınız şu kısım. Burası nedir? Burada bir kesirli bir şey var. Nedir bu kesirli bir şey? Ölçek arkadaşlar. Burada haritanın ne olması lazım? Bir ölçeği olması gerekiyor. Sağ tarafa geçtik. Şimdi şurada bir neyimiz var bizim? Bakın bir yönü gösteren bir şey var. Yani buna ne diyeceğiz biz? Yön oku ifadesini kullanacağız. Daha sonra şu alan verdiği, bakın şu alan buradan böyle devam eder. Bu çerçevedir sevgili arkadaşlar. Bu çerçeve. Tamam. Bakın şu bölgeye baktığınız zaman burada haritayı okuyabildiğiniz anahtar dediğimiz kısımdır. Yani bunun ismi de nedir? Lejanttır sevgili arkadaşlar. Tamam. Olayımız bu kadar basit aslında. Evet, devam edelim 6. sorumuzdan sevgili arkadaşlar. 6. Şimdi 6'da ne var? Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Tamam, bakalım. Şimdi aşağıdaki sorular içerisinde ne varmış? Genel haritalara 3 örnek veriniz. Şimdi genel haritalar dediğimiz bu hani öğretmeninizin de gösterdiği fizik harita, siyasi harita. Yani elinde görmüşsünüzdür illaki. Bunlar hemen yapıştırıyorsunuz. Bunlar genel haritadır diye. Şimdi yazalım hemen. Fiziki haritalar.
Bir nedir? Genel haritalara örnektir. Siyasi haritalar. Ya bunları kolay bir şekilde bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Fiziki haritaları, siyasi haritaları. Ve şunu da yazalım. Topografya haritaları. Tamam, topografya haritaları bunlar genel haritalara örnektir. Şimdi tematik haritalar dediğimiz nedir? Özel haritalardır sevgili arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. İşte Nijerya nüfus haritası. Sadece belli bir yere ya da yöreye has yapılır arkadaşlar. Tamam mı? Daha sonra mesela Türkiye bitki örtüsü haritası mesela. Bitki örtüsü haritası. Yani siz burada Nijerya veya Türkiye'yi yazmasanız olur mesela. Bir yerin nüfus haritası, bitki örtüsü haritası, toprak haritası, iklim haritası. Yani bunları ifade edebilirsiniz. Yani örnek olarak söylüyorum buraya sevgili arkadaşlar. Ya da mesela diyelim ki Konya toprak haritası. Tamam mı? Ya da mesela Bayburt jeoloji haritası. Hani gibi. Hani özel olacak arkadaşlar. Jeoloji, klimatoloji, toprak, bitki, nüfus bu haritaları yazdığınızda zaten puanlarınızı ne yapacaksınız? Alacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim 7. soruya. Şimdi ne var 7. soruda sevgili arkadaşlar? 7. soruda aşağıda verilen meridyenlerin hangi saat diliminde yer aldıklarını karşılarına yazınız denilmiş. Şimdi şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Eğer bir şey doğudaysa arkadaşlar, mesela doğudaysa oraya artı yazıyorsunuz, tamam mı? Saat dilimine. Eğer saatimiz bizim meridyenimiz batıdaysa sevgili arkadaşlar oraya başına eksi yazıp koyuyorsunuz, tamam mı? Şimdi bakalım. 105 batı. Şimdi biz 105 batıyı saat dilimini bulmamız için ne yapmamız lazım? 15'e bölmemiz lazım. Neden 15'e bölmemiz lazım? Çünkü arkadaşlar şöyle diyeyim. Mesela 15 çarpı 4 eşittir ne yapıyor? 60 dakika yapıyor. 60 dakikada neye eşittir sevgili arkadaşlar? 1 saat eşittir. Yani bizim 15'e çarpmamız ya da 15'e bölmemizin temel sebebi nedir? 1 saat yapması. Yani saat dilimleri de birer saat olarak gider. Şimdi 105'i 15'e bölerseniz 15'e böldüğünüzde ne çıkar sevgili arkadaşlar? 7 çıkar değil mi? Şimdi bu 7 çıktı. Peki 105 neredeymiş? Batıdaymış. O zaman ben bunun önüne ne koyacağım? Eksi. Yani eksi 7. saat dilimi. Tamam, buraya eksi 7. saat dilimi diyeceğim. 90 doğu. Gelelim hemen. Mesela 90 doğuyu bölün. 90 doğuyu da yine 15'e böldüğünüz zaman ne çıkıyor arkadaşlar? 6. Şimdi ne yazacağım? Doğu olduğu için başına artı koyacağım. Artı 6. saat dilimi oldu bu. 60 doğuya geldim. Hemen 60 doğuyu da bölün 15'e. Tamam mı? 15'e böldünüz. 15'e böldüğünüz zaman ne çıkıyor? 4 çıkıyor. Doğu olduğu için ne koyuyorum önüne? Artı koyuyorum. Aa, bu da artı 4. saat diliminde yer alıyor. 165 batıya gelelim. 165 batıyı da 15'e böldüğünüz zaman ne çıkar? 11. Peki burada batı dediği için ne koyacağım ben buraya? Eksi koyacağım. O zaman eksi 11. saat diliminde yer alır.
30 doğuyu 15'e bölün. 15'e böldüğünüzde ne çıkar? 2. Yani doğu olduğu için önüne ne koyuyorum? Artı 2 koyuyorum. Bu da artı ikinci saat diliminde yer alıyor sevgili arkadaşlar. Tamam. Okey. Olayımız nedir? Bu kadar basit sevgili arkadaşlar. Şimdi devam edelim. 8. soru. Evet arkadaşlar, geldik 8. sorumuza. Ne diyor 8'de? Aşağıda verilen dağılış haritalarının isimlerini yanlarına yazınız. Tamam, bakalım. Şimdi bakın burada bazı alanlar verilmiş. Bu alanlar gördüğünüz gibi işaretlenmiş arkadaşlar. Şimdi biz bu dağılış haritasına ne diyoruz? Korokromatik haritalar diyoruz sevgili arkadaşlar. Tamam, korokromatik harita. Diğer haritamıza geldik. Bakın burada verilen alandan ne ile göstermiş? Nokta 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 ile göstermiş. O zaman bu noktalama haritaları olacaktır. Noktalama haritaları. Tamam, bunu da yazdık. Alttaki haritamız. Şimdi bakın burada bazı alanlarımızda yuvarlak yuvarlak göstermiş arkadaşlar. Bu bir sembol. Yani nasıl sembol diyoruz buna? Oransal sembol haritaları ifadesini ne yapacağız? Kullanacağız sevgili arkadaşlar. Yani oransal sembol dediğimizde bu. Korokromatik, noktalama ve oransal sembol. Geldik 9. sorumuza o zaman. Şimdi 9. soruda bir dünya haritası verilmiş bizlere. Şimdi bu dünya haritasında ne var sevgili arkadaşlar? Şimdi bakın. Bize ne diyor bu dünya haritası içerisinde? Aşağıdaki haritada 1, 2 ve 3 numara alanlarda kullanılan projeksiyon türlerini yazınız denilmiş. Şimdi yazalım. Şimdi bu arada birin bulunduğu alan nereye? Kutba yakın. Öncelikle bunu belirtelim sevgili arkadaşlar. Bu kutba yakın. Tamam. 3'ün bulunduğu yerden bakın şöyle ne geçiyor buradan? Şöyle hemen kabaca çizdiğimiz zaman burası neresi? Ekvator. Yani 3 numara ekvatora yakın. 2'nin bulunduğu alanda nerede yer alıyor? Ortada yer alıyor. Yani orta kuşakta yer alıyor. Şimdi kutba yakın yerleri daha net gösterebilmeniz için kullanmanız gereken projeksiyon düzlem projeksiyondur sevgili arkadaşlar. Düzlem projeksiyon. 2. Yani orta enlemleri, orta kuşağı gösterebilmeniz için ne kullanmanız gerekiyor? Konik projeksiyon kullanmanız gerekiyor. Konik projeksiyon. 3 numara yani ekvatoru daha net gösteren yerleri çizmek istiyorsanız arkadaşlar ne kullanmanız gerekir? Silindirik projeksiyon kullanmanız gerekir. Ya da silindir projeksiyonda diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ha, olay bu kadar. Şimdi gelelim son sorumuza. 10. soruya geldik sevgili arkadaşlar. 10. soruda ne haritalarla ilgili ve ölçeklerle alakalı. Aşağıda aynı boyuttaki kağıtlara çizilmiş Türkiye haritası ile Kıbrıs haritası gösterilmiştir. Şimdi birinci harita ne haritası? Türkiye haritası arkadaşlar bu. İkinci harita ne haritası? Kıbrıs haritası.
Diyor ki Türkiye'nin gösterildiği birinci harita ile Kıbrıs'ın gösterildiği ikinci harita karşılaştırıldığında birinci harita ile ilgili özelliklerinden iki madde yazınız. Şimdi yani aslında biz sizden istenen birinci haritanın özellikleri ve karşılaştırdığımız zaman şöyle baktığım zaman ayrıntı hangisinde daha fazla? Türkiye'de mi Kıbrıs'ta mı? Ayrıntı Kıbrıs'ta daha fazla. O zaman birinci haritada şunu söyleyeceksiniz arkadaşlar. Ayrıntı az. Tamam mı? Yani ayrıntısı az olan bir yerde hata oranı nedir? Fazla olmaz mı? Fazla olur. E şimdi kullanılan ölçek ya da ölçek paydası, ölçek, hatta ölçek paydası rakam büyük ama şöyle diyeyim. Ölçek küçüktür ifadesini kullanalım. Yani şimdi nasıl küçük ölçek? Şimdi diyelim ki mesela burada Türkiye haritası. Bu Türkiye haritası 1 bölü 20 milyonluk bir haritayken arkadaşlar Kıbrıs haritası yaklaşık olarak 1 bölü işte nedir? 1 milyonluk bir harita gibi ifade edebilirsiniz aslında. Tamam, şöyle 1 bölü 1 milyon diyelim mesela Kıbrıs haritası için. Yani ölçek, kullanılan ölçek küçüktür ve bir de paydasındaki rakam, yani Türkiye haritası paydasındaki rakam nedir? Yüksektir diyebilirsiniz. Tamam. Yine ek olarak mesela ayrıntı az dedik, hata oranı fazla dedik. Gösterilen alan mesela gösterdiği alan nasıl bu haritanın? Gösterilen alan Türkiye haritasında daha nedir sevgili arkadaşlar? Geniştir. Yani bu soru tam tersi de sorulabilir. Yani ikinci harita içinde yapmanız gereken nedir? Bunların tam tersi. Yani Kıbrıs için konuşuyorum. Bakın ikinci harita için konuşuyorum şu anda. Ayrıntı fazla olacak. Hata az olacak. Ölçek büyük olacak. Gösterilen alanda dar olacak gibi karşılaştırma yaptığınız zaman. Evet sevgili arkadaşlar. Yazılımızın sonuna geldik. Beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.